Selamünaleyküm dostlar. Ben Uğur Saygılı. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün kapalı bir hava var. Ben izinli olduğum zaman bu havalar hep böyle ters gidiyor. Yine ne diyelim, nasip diyelim, yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen her şeye razıyız. Kuşları antrenmanlıyorum aşağı yukarı bir haftadır. Hani kısa kısa uçumlarını yaptırıyoruz. Yeni kuşları biliyorsunuz. Daha yavrular hani şu ana kadar performans sergilemedi ama onları bilerek acele etmiyorum zaten. Diğer kuşların da şu an hedefe daha gelmiyorlar. Hani bunun için de antrenmanlamaya devam ediyoruz ama mavi yavaş yavaş hedefe inşallah gelmeye başlayacak. Bunun için de biliyorsunuz Mardin kuşunda eğitim şart. Eğitimsiz hiçbir şey olmaz. Hani kuşları da aldığınız zaman zaten birçok arkadaşımız hemen alıyor. Gelsin kapımda oynasın diye bekliyor ama öyle olmuyor. Bu kuşlar bana gelmeden önce ben videolarını da biliyorum, kendilerini de biliyorum. Gelmeden önce oyunlarını da hedefe gelip oynayan kuşlardı ama şimdi burada gelmiyor. Bunun için bir eğitim süreci var. Bunun için de çalışmalara devam ediyoruz. O yüzden de sizlere video çekmiyorum. Öncelikle kuşları hazır hale getirmek istedim. Hazır hale geldiğinde zaten sizlere daha iyi videolarını çekeceğiz. Bugün şimdi uçuracağım kuşları. Umarım size güzel bir uçum videosu izletirim. Bu arada da kanalıma abone olup videolara like atarsanız sevinirim.
Zombie Apocalypse.
Maviyi kaldırdım tam şurada. Bir resmini çektim. Kalkışını videoyu geçirene kadar, yani video kısmını alana kadar yakalayamadık. Evet, kuşumuz daha yeni kalktı. Böyle tavuklar da etrafta yayılmış durumda. Kuşumuz daha yeni kalktı. Bir kanat ısındırsın. Evet, kuşumuz bir on dakika falan oldu. Altına şimdi iki tane kuş attım. Bunlar zaten evet, şu an birinci geldi ama istediğim gibi değil. Ama belli ediyor kuş kendini. Oğlum ansızın gelme lan.
Daha yeni başladı. Yani bu normal. Böyle böyle fişeklemeye devam edecek inşallah. Fişeklemiyor şu an, daha ilk taklasını atıyor. Dönüyor. Evet, dördüncüyü geldi ama dediğim gibi bir sefer asılıyor, bırakıyor. Güzel iş yapacak, ondan şüphem yok. Bakayım ne taraftan gelecek. Bugün de hava hafif bir rüzgar var. Ama öyle hani kapalı ya, sanki böyle yağmur yağacak gibi. Evet, geliyor. Fişeklemedi. Şu çakmaklıyla paslı dişiyi eşledim. Bu zaten oyunlu. Altlarından nasıl bir yavru atacak merak ediyorum onu.
Aşağı yukarı hadi aslanım. Yine tek taklaya attı bıraktı. Aşağı yukarı şu an üç gündür falan bir saat on dakika o civarlar uçuyor. Bu şekil geliyor, fişekliyor. Sonra bırakıyor. Daha genç bir kuşumuz. O yüzden daha iyi olacak, ondan şüphem yok. Evet, iki tane attı. Bunun dişisi daha fena. Islık da çalamıyorum ki arkadaş. Yani yaklaşık bir yarım saat oldu.
Sılan horoz. İnecek mi? Evet. İnişini yaptı. Bugün de bir kırk dakika falan uçtu. otuz sekiz dakika falan uçtu. otuz sekiz dakikada da ortalama altı yedi defa geldi ama dediğim gibi fişekleyip bir takla atıp bırakıyor. Bu, bu şekilde antrenmanlara antrenmanlara devam edeceğiz. Umarım daha iyi hale getireceğiz. Diğer kuşları da bir çıkaracağım. Evet, kuşları çıkardım. Bu ara yumurtaya kovalıyorlar hepsi zaten. Bunlar bakın yuva hazırlığı yapıyor. Beyazda Van güvercinin. Bunların bugün yarın yumurtası olur. Sonrasında pasımız yatıyor. Yumurtasını yaptı bakın. Bu burada yatıyor. Bir tane de altta minnak var. Sineklilerin bir tane yavrusu. Sebebini bilmiyorum. Yumurtadan çıktığı gün ertesi gün öldü. Neden öldüğünü bilmiyorum. Yani yumurtadan çıktı, ertesi gün öldü. Şu an bir tane yavruları var.
Beyazlar da bugün yarın yumurtlar, Van güvercinleri de aynı şekil. Şu an yumurtaya kovalıyor. Onlar da bugün yarın aynı şekil yeni gelen gökler de yumurtlayacaktır. O uçurduğum uçurduğum mavinin eşi sabuni. Şurada o sabuni de, ikisi de efsane. Onun videosunu da gösteririm ayrıyeten. Şimdi yaparım da şimdi sopayı bulamadım ya. Onlardan da ben zaten onları normalde uçurma niyetinde değilim. Onların yavrusunu alma niyetindeyim. Çünkü o kuşlar çok efsane yavrular olacağından eminim. Ortamımızı görüyorsunuz. Ortamımız çok iyi durumda maşallah. Kuşlar yerlerinden mutlu. Tavuk! Çekil oradan. Kümese girme. Ağzını bunu kırarım senin bak. Yürü. Tavuklarla ilgili videolar da gelecek. Onların bu ara yumurta verimini arttırdık Allah'a şükür. O da nasıl oldu onunla ilgili bir video paylaşacağım. Şu an ortalama günlük yedi sekiz yumurta alıyoruz rahat bir şekilde. Yaklaşık bir yirmiye yakın tavuğum var. Kazlarım da yumurtaya geldi. Onların da nasıl bir süreç, yavru aldığımız, yumurta aldığımız nasıl bir gelişim oluyor, bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Bakın şu göklerden biri. Sabuni çekemedim. Şu an herkes yumurta hazırlığında zaten. Bu da pastımız. Kazlar ortalığı yıkıyor.
Evet, yemlerini attım. Bugün yemlik siparişi de verdim. Yakın zamanda o da gelir. Altlarına ızgaralarını da yapacağım. Kümesi de inşallah bir ikiye büyüteceğiz. Yanına ek bir kümes daha yapacağız. Yani kafamda güzel şeyler var. İnşallah bunların hepsini tek tek hayata geçireceğiz. Bu yüzden kanalıma destek olup abone olup videolara like atarsanız sevinirim. Yapmanız gereken sadece bu. Bunun sürecinde zaten çekiliş ve hediyeler hakkında da bilgi vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.